Değerli GoE kullanıcıları, bu videoda GoE akıllı şarj cihazının zamanlayıcı özelliğinin nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgilere yer verilmiştir. Bunun için GoE uygulamasını açarak ayarlara girelim. Aşağı kaydırarak saat ayarlarına girelim. Türkiye için GMT artı 3 seçeneğini seçerek saatimizin doğru olup olmadığını kontrol edelim. Ayarları sağ üstten kaydedelim. Yukarı kaydırarak zamanlayıcı seçeneğine girelim. Bu ekranda iki farklı saat aralığını başlangıç ve bitiş olarak girebilirsiniz. Belirlenen saat aralıkları boyunca şarj etmeyi engelleyebilir veya şarj etmesini sağlayabilirsiniz. Hafta içi cumartesi ve pazar günleri için farklı zaman dilimleri ayarlayabilirsiniz. Ayarlarımızı sağ üstten kaydedelim. Sol altta şarj ediliyor sayfasına girelim. Durumda kontrol edebileceğiniz üzere şarj engellenmektedir. Belirlenen saat aralığına girildiğinde ise şarj işlemi otomatik olarak başlatılacaktır. Belirlenen saat aralıklarının dışına çıkıldığında ise şarj işlemi otomatik olarak durdurulacaktır. Daha fazla bilgilendirici içerik için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.